Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben bugün bu videoyu çekerken az önce hatta az önce aklıma geldi. Dedim ki şimdi ben bir şarkı besteliyorum. Dedim ki ya ben bunu tek yapamıyorum. Tek çok zor ya. Biraz ım, seyircilerimden de yardım alayım diye düşündüm. Ben de o yüzden sizden yardım istemek için bunu yaptım. Öncelikle bir şarkımızı tamamen yapalım. Sonra ise şarkımızı tamamen bitirdikten sonra söyleyelim. Ve sonra bitirelim. Ha bu arada şimdi biz yaptığımız bu şarkıdan sonra dersiniz Ediz böyle bir şarkı da yaptın da böyle bir şarkı da olabilir dersiniz, hemen yorumlara yazın. Bir dahakine de öyle bir şarkı yaparım. <coughs> Biraz hastayım da. Şimdi öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bunu yapmadıysanız da çok üzülürüm. Beni abone olmayıp, beğenmeyip veya yorumlara hiçbir şey yazmayıp izliyorsanız çok kalbim kırılır. O yüzden hepsini yapın bence. Beğenin, abone olun, yorum atın. Bunların hepsini yapmanızı çok isterim. Yoksa bir milyon abone ulaştırırsam plaket alacağım. Plaket aldıktan sonra da bir tane de plaketle bir video çekerim. Sonra daha güzelini bile alabiliriz. on bine bile çıkabilir. Bilemeyiz. Ama sizin bana bir milyon bir bin yapsanız bile beni çok gönülden mutlu edersiniz. Daha iki bine, on bine daha çok var. Üç bine falan. O yüzden siz beni bir bin yapın. bir milyon abone çok isterim. Beni çok büyük bir gurura sokarsınız. Evet. Öncelikle bestemize başlayalım. Şimdi ben e, şöyle başladım. Elini vermişim, gargaz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ama sonrasında ne yapsam? Hmm. Ben de şöyle bir şey yapalım. Elini vermişim, kara göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ömür boyu cezalı kalmışım. Yazalım hemen onu önce. Ömür boyu Evet, şöyle olmuş bu sefer. Elini vermişim, kara göstermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım, hayat bana mı yoksa kötü? Dur bir daha, bir daha söyleyelim. Elini vermişim, kara göstermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü? Kötü. Kötü. Şu an şöyle bir şey yapalım. Elini vermişim, kara göz dermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü? Ay, ay, ay. Tamam, uzatayım dedim de biraz kötü oldu bence. Ee, arkadaşlar bu bunu yaptıktan sonra başlığı siz bulacaksınız. Ben değil. Onu söyleyeyim. Yorumlara yazın. İlk ben düşüneceğim, bakacağım. En güzel başlık hangisi ise onu seçeceğim. Ve onu kalpleyeceğim. Bunu unutmayın lütfen. Bakın başlığı lütfen siz yapın. İkinci partta bakalım ne yapayım. Onu da isterseniz siz yorumlara yazın. Nasıl bir şarkı yapayım? Rock mu yapayım? Normal mi yapayım? Remix mi yapayım? Ama ben bu şarkının arkasına intro koymayı düşünüyorum da nasıl bir şey yapsam? Elim vermiş. Kara göz vermiş. Yok, iki kişi olması gerekiyor. Yani ama ilk şöyle başladık. Elini vermişim, kara göstermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ömür boyu ceza kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü? A, U, E, A, Aa. Yani. Hmm. Bu arada e, ikinci parti yapalım. E, şöyle bir şey yapacağım. İkinci partta hangi şarkı olacağını düşün, düşüneceğim. Ben şu an aklımdan bir tane geçirdim. Onu siz de doğru bilirseniz üçüncü partın şarkısını da o kişi belirleyecek. Ben onu da kalpleyeceğim. O kişi de belirleyecek. Hadi bakalım sizi göreyim. He, başlık ve benimkini doğru bilenlere kalp var. İki tane. Unutmayın. Bir de ben beğeneceğim. Sen de beğen ki iki beğeni olsun. Diğer bütün herkes ben beğendiğimi görünce tabii siz de beğenir. O yüzden çok da şey yapmayalım. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Elini vermişim, göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ee, arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Hmm, biz kardeşime bir tane sayıları öğretiyorum. Şey yapmıştık. Onu e, anaokuluna gidenler mutlaka izlesin. Onlar anaokuluna gidenler için yaptık. O yüzden izlemeyi unutmayın. Şimdi ay, ay çok pardon. Şimdi şöyle bir şey yapalım. <coughs> Bir saniye. Bir şeye bakacağım. Elini vermişim, gel göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ömür boyu güzel kalmışım. Bir tek hayat bana mı kötü? Ay, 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 ay. Olmaz ya bu da. Yani ne bileyim şarkı nasıl yapsak? Bakın bence şöyle yapalım. Biraz düzelttim de. Bence şöyle yapalım ya da. Elini vermişim, geri göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ömür boyu, ömür boyu cezalı kalmışım. Artık hayat bana mı kötü, yoksa herkese mi kötü? Yoksa herkese mi kötü? Kötü.
Fırtınalardan çok düşünme bari. Arkadaşlar sanırım kardeşim uyandı. Birazdan şimdi kesin tık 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 kapıyı açar. Şu an o benim burada olduğumu bilmiyor. <coughs> Ha, uyanmış uyanmış. Ben bir kapıyı açayım bakalım o benim açacak. Bir saniye. Ay, çok özür dilerim. Ya diyorum ki uyan kalk. Kalkmıyor bir de ağlıyor. Şimdi gelecek o minik tırtıl. Evet biz devam edelim. Elini vermişim, kara göz dermişim, fırtınalar bahane gelmişim. Ömür boyu ceza kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü, yoksa herkese mi kötü, bunu bilemeyiz. Ay, bunu bilemeyiz. Bunu bilemeyiz. Rüya. Gel, gel bak kim var burada, gel. Gel bak kim var. Bak burada biri var. Sanırım Rüya bana küstü. Hop. Küstü ya.
Benim sizce kaç videoda kardeşim olsun? Bunu videolara da yazın. Ama bazılarına mümkün yapın. Çok üzgünüm. Martılar, martılar. Elini vermişim, kara göstermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim. Ömür boyu cezalı kalmışım. Bir tek hayat bana mı kötü, yoksa herkese mi kötü? Bunu bilemeyiz. Bunu bilemeyiz. Bir saniye, ben bu kardeşim bir şey. Evet, geliyor. Bir şey baktım, çok çok. Şimdi şöyle yapalım bence. Elini vermişim, kara göstermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, boyu cezalı kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü yoksa herkese mi kötü, bunu bilemeyiz, bunu bilemeyiz, bunu bilemeyiz. Elini vermişim, kara göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü yoksa herkese mi kötü? Bunu bilemeyiz, bilemeyiz. Bilir miyiz yoksa? Ama siz de hiç yardım etmediniz ya. O biraz yorumlara da yazın yani. Bakacağım. Yani her videoda ben mesela yoruma bir şey yazın diyorum, yazmıyorsunuz. İnşallah bunu yazarsınız yani. Ama bakın şöyle yapalım, şöyle. Elini vermişim, kara göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, boyu cezalı kalmışım, bir, bir tek hayat bana mı kötü yoksa herkese mi kötü, bunu bilemeyiz, bilemeyiz.
Pişt, pişt.
Alma onu alma.
Rüya gel gel bak burada biri var.
Gel abiye bakalım.
Gel.
Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın? Tuvalet kağıdı o. Ne yapacaksın onu?
Aman biz devam edelim peki ya. Bu da hiçbir şey bilmiyor ha. Gel diyoruz. Kaçırdın ha. Abla vardı burada.
Aa, ne yapıyorsun sen abisi orada?
He. Burada da herkes var.
Tuvalet kağıdı işimiz yok. Gel.
Tamam o zaman artık şarkımıza odaklanalım. Elini vermişim, kara göz dermişim ömür boyu. Hayat, ay ömür boyu cezalı kalmışım. Ben de bulamadım ya. Elini vermişim, kara göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım. Ne kadar bana mı gözü yoksa herkesin mi gözü? Bunu bilemeyiz, bunu bilemeyiz. Dostum düşman, kara gözüm düşman. Bilemeyiz. Bunu bilemeyiz. Bunu bilemeyiz. Bunu bilemeyiz. Bilemeyiz. Sonra şöyle yapalım bence. Intro gelsin. Intro var diyelim burada. Attım ben. Kötü Karagöz. Ay ne, ne ben tiyatro gösterisi mi yapıyorum? Kötü Karagöz şimşek çakıyor. Altından bir de baskıda akıyor. Ya da öyle yapmayayım. Bu çok da uyumsuz oldu ya. Şöyle yapalım. Bunu bilmiyor. Bilemeyiz. Siz bunu bilemeyiz. Çamur kara gözün önüne battı. Dikenli uçurumlara fırtınalar giriyor. Fırtınalar çamur ateşlere geliyor. Geliyor fena, çamur akıyor. Böyle yapalım. Kara göz işlek yapıyor. Dur. Kara göz fiyat alıyor. Fiyatların çoğu kaçıyor. Ateşlere sürülüyor. Para lastik, çıktı lastik, para lastik, çıktı lastik, ara... Dur. Arabanın olmasın ya. Ya az önceki neydi ya? Unuttum vallahi. Bunu bilemeyiz. Karagöz diyor ki fiyat kaç para abi? Ay yok.
Hmm, üf ya. Ah! Karagöz gelmiş. Karagöz çamura batmış. Buldum. Intro. Ro. Karagöz çamura batmış. Kara muş. Hmm, elini vermişim. Karagöz vermiş. Dur ya da. Karagöz çamura batmış. Karagöz çamura batmış. Üstü kirlenmemiş ama yok, ne alaka ya. Hikaye yazıyorum gibi oldu. Karagöz çamura batmış. Üstü pislenmiş. Hiç. Karagöz çamura batmış. Üstü kirlenmiş. Üstü Üstü kirlenmiş. Karagöz, Karagöz, ne haber Karagöz? İyi misin senden? Karagöz'üm kaçık gel. Dur yok öyle olmaz ya, alakası olmadı. Karagöz çamura batmış kalmış. Karagöz çamura batmış kalmış. Hayat kötü Karagöz'e gelmiş. Üstü kirlenmiş. Karagöz Karagöz çamura batmış. Karagöz Karagöz çamura batmış. Üstüne baksan bir de baksan ne görürsün sence bana söyle. Yok alakası yok. Bu da bir şey gibi oldu Metin. Hani bana söyle. Ne bu? Bana söyle. Ya üf. Aman şarkı bestelemek de ne zormuş be. Almış. Karagöz Karagöz baksana buna ne? Karagöz Karagöz çok kötü. Karagöz Karagöz çamura batmış. Karagöz Karagöz çamura batmış. Üstü pul olmuş. Üstü pul olmuş. Üstü pul mu? Ya pul ne abi ya?
Üstü kirlenmiş, üstü kirlenmiş, üstü kirlenmiş, üstü kirlenmiş. Kara göz kara göz çamura batmış, kara göz kara göz çamura batmış. Üstü, ha, üstü, üstü, üstü çamur, kara göz çamura, kara göz kara göz çamura batmış. Üstü başına kara göz yer, üstü başına Hacivat girmiş, üstü başına çocuk. Bak bunu. Kara göz kara göz baksana buna ne? Kara göz kara göz kara göz üstün batmış, kara göz kara göz üstün batmış. Hacivat gelsin ne haber dersin. Kara göz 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 üstü batmış, kara göz kara göz üstün batmış, kara göz kara göz üstün batmış. Dur, kara göz kara göz üstün batmış, kara göz kara göz üstün batmış. Çağrı Hacivat gelsin baktım. Üstün batmış, Hacivat gelsin ne, ne yaptın dersin, Hacivat gelsin ne yaptın der. Hacivat gelsin ne yaptın der desin. Hacivat gelsin ne yaptın desin. Yaptın. Hacivat gelsin ne yaptın der desin. Hacivat gelsin ne yaptın desin. Hacivat, Hacivat, <coughs> Hadi, hadi, Hacivat gelsin. Ne ya, ne yaptın desin.
Oh, evet bitirdik. Evet, part ikide tekrardan bir tane daha besteleriz. Elini vermişim, göz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım bir tek hayat bana mı kötü yoksa herkese mi kötü? Bunu bilemeyiz, bunu bilemeyiz. Intro geliyor. Karagöz çamura batmış, üstü kirlenmiş. Karagöz karagöz üstü batmış, karagöz karagöz üstüm batmış. Karagöz karagöz üstüm batmış. Karagöz karagöz üstüm batmış. Karagöz karagöz üstüm batmış. Bu iki çarpı olacak. Heh. Karagöz karagöz üstüm batmış ya da en başta beni. Elini vermişim, karagöz vermişim, fırtınalar bahanelere gelmişim, ömür boyu cezalı kalmışım, bir tek hayat bana mı kötü yoksa herkese mi kötü? Bunu bilemeyiz, bunu bilemeyiz. Intro geliyor. Karagöz çamura batmış, üstü kirlenmiş. Karagöz karagöz üstüm batmış, karagöz karagöz üstüm batmış. Hacivat gelsin ne yaptın desin. Hacivat gelsin ne yaptım desin. Bence çok güzel oldu ama part ikide daha, daha iyi olabilir. Hepinize iyi günler. Sizi çok seviyorum.